Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı kanalına hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle haftalık takas analizi incelemesi yapacağız. Amacımız trade'çi pala amcaların kısa ve orta vade trade'lerindeki stratejileri çözmek. E siz de biliyorsunuz ki haydi bu sabah bu hisseyi alalım deyip girmiyorlar. Onlar da kısa vadeli de olsa bir plan yapıyorlar. Hatta hisselerdeki haber akışlarını bizden önce, çok çok önce öğreniyorlar ve ona göre o hisselerde alım veya satım yönlü pozisyon almaya başlıyorlar. E bize düşense onların ayak izini takip ederek kısa vadeli trade'lerine ve kazançlarına ortak olmak. E, o zaman hazırsanız başlayalım.
Dostlarım hemen matris veri ekranına geldim. Aracı kurum pozisyonlarını açtım. Sizler için daha önceden e, açıp hazırlamak istedim. Ve e, burada da on beş ile yirmi üçü arasındaki aracı kurum pozisyonlarını açtım. Göreceğiniz gibi yine Citibank yabancı en fazla pozisyona giren kurumlardan, takas kurumlarından biri. O yüzden biz yine incelememizi onun trade yaptığını, e, hesaba katarak onun üzerinden yapacağız ve takas tarafına geçeceğiz. Burada da takas analizinde yine aynı değerleri girdim ve şimdi verilerimi Excel'e göndereceğim. Excel'de düzenleyeceğim. Orada daha detaylı derinlemesine bakmaya başlayacağız. Hadi gelin Excel'e geçelim. Excel tarafına geldim. Sizler için önceden hazırladım. Haftalık olarak, e, ne kadar hisse senedi aldıklarını, buradan kazanç elde edip elde etmedikleri ve kazanç yüzlerinin ne kadar olduğuna dair geniş detaylı bir Excel listesine sahibiz şu anda. Eğer bakacak olursak bunlar cüzdanındaki en çok parayı yine BİMAŞ, Akbank, Koçol, Türk Hava Yolları, Tüpraş gibi hisselere ayırmışlar. Ve buralarda en çok alım yaptığı hisselerden bir tanesi BİMAŞ olmuş. BİMAŞ'ta da fark edecek olursanız, e, son dönemde artışı ciddi anlamda devam ediyor. Geçen hafta da en fazla oydu. Hala BİMAŞ tarafında satışa geçmedi. Geçen haftaki verilerimizde de BİMAŞ çıkmıştı. BİMAŞ almaya devam etti ve BİMAŞ ciddi anlamda yükselmeye devam ediyor. Dikkat edecek olursanız burada Akbank'ta bir satışı var. Ciddi anlamda bir satış yapmış. Bunun sebebi de zaten diğer bankalarda da birazdan göreceğiz. J P Morgan'ın, e, pazartesi yok salı günü yapmış olduğu açıklamaydı. Banka hisselerinin dördüncü çeyrek bilançolarının iyi geleceğini düşünmediği için nötr veya, e, hedef fiyatlarını düşürerek verdiği Değerler sonucunda aslında biraz yabancı satışa geçti. Burada da Akbank'ın satışını fark ediyoruz. Yani yüzde on ikilik zarar olmasına rağmen elindeki Akbank hisselerinin bir kısmını satmış. Burada benim dikkatimi çeken Koç, Koçol oldu. Burada bir alımı var. Alımına rağmen şu an, e, bankaların endeksi aşağıya çekmesiyle birlikte de, e, genel olarak diğer hisseler, sanayi hisseleri, holding hisseleri düşmeye başladığı için şu anda burada kazanç sağlamış gözükmüyor. Yani elli iki milyar T L'den fazla bir alımı var. Ciddi bir Koçol alımı var ve şu anda orada zarar yazmış görünüyor. Hem de bir milyar sekiz yüz kırk üç milyonluk gibi bir şey. Burada devam edecek olsak Türk Hava Yolları'nda yine kırk yedi milyarlık bir alımı var ve orada da yetmiş altı milyonluk bir zararı var gözüküyor. Bu zararı çok büyük bir zarar değil. Neredeyse nötr gibi, yani istediğinde elinden çıkarabilir. Yine de yine de dikkat edilebilir, bakılabilir bir hisse olduğunu düşünüyorum. Yani birinci sırada Koçol, sonra Türk Hava Yolları. Hafif aşağı doğru inecek olursak burada örneğin Turkcell almış. Turkcell'den de, e, ciddi yine otuz yedi milyarlık bir alım yapmış ve yüzde altılıkta zaten bir para kazanmış. Turkcell'i daha götürmeye devam eder mi? Bir maçta geçen hafta yaptığı gibi yapar mı? Aslında gözlem altına alabiliriz. Ben bunu ikinci yükselmeye devam edebilecek listemin içine koyuyorum. Yapı Kredi Bankası'na bakıyorum. Bankalardan biraz önce bahsetmiştim. Burada da fark ettiyseniz alımları var. Yani satış tarafında değil, alım tarafında otuz bir milyarlık bir alım yapmış ve bankaların geri çekilmesiyle yüzde altılık bir, e, eksi de şu an ve elinden de çıkarmamış. Burada, e, Yapı Kredi Bankası dikkat edilebilir. Bunu da listemin içine ekliyorum. Çünkü burada başka bir haber olabilir. Diğer bankaları satıyorken Yapı Kredi almasının bir anlamı olabilir. Kenarda dursun, gözlem altında dursun diyorum. Arkasından diğer bir holding SAHOL, Sabancı Holding'e geçiyorum. Burada da alımları var gördüğünüz gibi. Ve burada da yaklaşık yüzde bir buçukluk zarar etmiş. E, bunu da kenara not edebiliriz. Arkasından bir de Froto var. Froto'da da alımda ve alıma rağmen nötr gibi, yani kar edememiş. Burada Türk Hava Yolları'na benzer bir durum söz konusu. Bunu da not edebiliriz. Bu arada bakın mesela Coca-Cola'da alım yapmış, e, ve yüzde altılıkta bir kar etmiş. Aynı Turkcell'de olduğu gibi Coca-Cola'yı da arttırmaya devam edebilir mi? Bunu da ikinci listeme eklemek istiyorum. Benzer bir durum. Aselsan'ın içinde geçer yüzde birlik bir artış var. Ayrıca Efes'te de belli on bir milyarlık bir alımı var ve burada da yaklaşık nötr gibi şu durumda. Aslında bu hafta biraz fazla listemizde hisse oldu. Çünkü bazılarını yükseltmiş, yükseltmeye devam edebilir. Bazılarını almış, ve ekside kalmış. Onlardan kurtulabilir. Onları toparlayıp artıya da geçmek isteyebilir. Bazılarında ise almış ve nötr bekliyor. Aslında burada bize yatırım kararında, hangilerini alacağımız kararında biraz da em, grafik tarafı, teknik analiz tarafı yardımcı olacak. Nerede olduğumuzu, ne durumda olduğunu hisselerin oralara baktıktan sonra karar vereceğiz. Ben notlarımı aldım. Şimdi burada, e, potansiyel olanlar için bir analiz, teknik analiz, e, tarafına geçeceğim. Orada görüşürüz diyorum. Hemen ekranları switch ediyorum. Yine oradan oraya geçtiğimiz bir takas videosu oldu. Ee, umarım kafa karışıklığı oluşturmuyordur bunlar. Şimdi direkt ben, e, Koçol, Sahol ve Yapı Kredi bankalarına bakmak istiyorum. Burada alım yaptığı, ciddi alım yaptığı ve zararda olduğu hisselerde ne durumdayız diye. Şimdi günlük grafiğine geldiğimde Koçol'ün, e, dikkat edecek olursanız burada yüz kırk sekizlere doğru inmeye çalışabilen bir, e, Koç Holding var. Ve buralardan tepki görmesi çok olası. İsterseniz hemen bir tane de Fibonacci çizelim. Nerelere kadar düşebilir diye. Görüldüğü üzere yani yüz kırk dokuz, yüz kırk beş, maksimum yüz kırk birlere doğru geri çekilip oradan tepki vermesi muhtemel bir, e, Koç Holding var ve bu, e, düşüşleri sırasında da alıp takısına Citi'nin koyduğunu görüyoruz. Burada bir potansiyel olabilir. Dediğim gibi bu değerlere dikkat etmek gerekiyor. Bu seviyelere kadar düşmesini belki bekleyebiliriz buralara. Oralardan tepki oynanabilir diye düşünüyorum Koç Holding'de. Hemen bir Sahol'e bakalım. Sahol'de ne durumdayız? Çok detaylı analizlerine bakmıyorum. Çünkü baktığımız takdirde, e, video çok uzun olacak dostlarım. Bu uzunlukta da, e, ya sıkılıyorsunuz ya kaybediyor ilgiyi. O yüzden genel bakmak istiyorum. Aslında bu hisselere daha detaylı, uzun vadede gelebileceği veya geri çekilebileceği bütün değerlere bakabiliriz. Dediğim gibi şu an haftalık tek takas analizlerine ve trade'lere baktığımız için buradayız. Burada da görülen o ki Sahol'de de bir geri çekilme var. Hatta yatay negatif seyretmiş. Burada da bakacak olursak, e, buradaki verilerde aslında biraz daha inme olasılığı olabilir. Yani altmış üç otuz beşlere doğru, e, bir geri çekilme olabilir, sıfır altı yüz on sekizlere doğru. Burada, e, yine beklemek gerekir diye düşünüyorum. altmış altı doksanlardan tepki verip çıkabilir. Eğer onun altına inecek olursa altmış üç otuz beşlere inebilir. Buralarda Citi alımlarına da devam edebilir. O sırada gözlemlememiz gerekiyor. Aracı kurum dağılımlarına da şöyle bir göz atarsanız günlükte ne yapmış, ne etmişler diye Biliyorsunuz, e, BOFA aracılığıyla ya da Q N B Binan-, Finans, e, yatırım olabilir, İş Bankası olabilir, İş yatırımı olabilir ya da Doçe olabilir. Bunlarla alıp Citi'nin takasına koymaya devam ediyor. Hemen ben Yapı Kredi Bankası'na da bakmak istiyorum. Çünkü hafta içi dediğim gibi J P Morgan'ın, e, raporu sonrası ciddi düştü. Burada, burada evet gerçekten ciddi bir düşüş var. Bakacak olursak, e, burada eğer olur da yirmi sıfır sekizlerin altına düşerse bir düşüş trendine girebilir. Belki buradaki, e, gap'i de almak isteyebilir. Burayı kapatıp da dönebilir. Şu an sınıra gelmiş duruyoruz. E, dediğim gibi yani Citibank'ın alıp takasına bu kadar büyük bir miktar koymasının bir anlamı olabilir, bir haberi olabilir. Bunu biz bilemiyor olacağız. Sadece gözlemliyor olacağız. Buradan tepki verecek mi? Tepki vermeden ben alıma oynamıyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani böyle düşen bıçak tutulmaz gibi. E, düştükçe girmiyorum. Tepki vermesini bekliyorum. Tepki verdikten sonra giriyorum. Bunun dışında bir iki tane daha hissemiz var. Biri Turkcell, biri Coca-Cola'ydı. Bunlar da yüzde altılık bir kar etmiş. Hala kar etmeye devam eder mi diye şöyle onların da grafiklerine bakıyorum. Yani ciddi anlamda yükseliş sağlamışlar. Hatta şöyle bütün çizdiklerimizi silelim. Burada ciddi bir yükseliş olmuş zaten. Yükselişin devamı gelir mi diye şöyle bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi yani birini de üzerine atmış günlükte. E, alımlarını devam ettiği takdirde bir altı yüz on sekiz yani yetmiş iki yetmişleri görmesi çok olası. E, yüzde altılık bu arada gitmiş tabii. Tam olarak şu bölgede gitmiş olmalı. Şöyle bir yerde, evet. Şuradan itibaren gördüğünüz gibi şurada bir şey oynamış. Şu aralığa oynayıp yüzde altılık yükseltmiş. Ee, buradan gitmesi de çok olası. Zaten sıfır yedi yüz seksen altının üzerine çıktığı takdirde bir üst banda doğru gidiyor çoğunlukla. Burada da alımları devam ettiği için gitmiş. Dediğim gibi bir altı yüz on sekize de gelebilir. Ee, buradan dönüş de yapabilir. Bunu da dikkatli bir şekilde inceleyebiliriz. Yani şu ortalara falan geldiği takdirde bir üst banda gitmek isteyebilir. Bir de Coca-Cola'ya bakalım. Video çok uzun oldu. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Bu takas videoları biraz böyle uzun oluyor. Ama <clears throat> trade kararlarımızı verdiğimiz için inceleyip sık dokunmamız lazım. Burada da benzer bir görünüm var aslında. Burada da aynı şekilde yapmış.
Buradan te- tekrar bir tepkiye oynamış. Burada da <clears throat> güzel bir yükseliş devamı gelebilir açıkçası. Dediğim gibi Koçol, Sahol, Yapı Kredi Bankası bunlar da alım yapıp kar etmemiş. Bu şekilde gözlemleyeceğiz. Turkcell ve Coca-Cola'da ise alım yapmış, kar da etmiş yüzde altılık haftalıkta aldığı para üzerinden konuşuyoruz. <clears throat> Bunlar da alımlara devam edebilir. Mumlar biraz güdük gözüküyor. Ancak dikkatlice takip etmemiz gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Beraber büyüyeceğiz. Ee, bir yorumunuz varsa, bir düşünceniz varsa lütfen yorumlara yazın. Hepsi çok değerli. Hepsini okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, bol kazançlar diliyorum.